Afşin'de her geçen gün bizim alıştığımız standartların üzerinde iş yerleri açılıyor. Bunlar bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Bunlar aynı zamanda da Afşin'deki gelişim ve değişimin, dönüşümün ipuçları, habercileri. Böylesine kapsamlı yapı marketinin açılması hem sektör olarak, sektörde faaliyet gösterenleri hem de belediye başkanı olarak, ticaret odası olarak, esnaf odası olarak, velhasıl tüm Afşinler olarak, taraftar olarak bizleri oldukça memnun ediyor. Hani bir algı var, Afşin'de mallar yeterince uygun ve kaliteli bulunmadığı için komşu ilçemize gidiliyor gibi. İnşallah bu tür tesislerle bunun da önüne geçeceğiz. Afşin'imiz, Afşin halkının ihtiyaç duyduğu her türlü malzemeyi burada bulacağız. Ben tebrik ediyorum iş yeri sahiplerini. Rabbim hayırlı, bereketli, helal kazanç nasip etsin diyorum. Hayırlı olsun diyorum.